Milli takımımızı ilk müsabakasında Gürcistan'ı yenmiş, ikincisinde de Portekiz'e yenilmiştir. Yarın akşam da kader müsabakası olan gruptan çıkıp çıkamayacağımızın belli olacağı Çekya karşısında evlatlarımız ter dökecektir. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki, yenseler de, yenilseler de, gruptan çıksalar da, çıkmasalar da, hepsinin gözlerinden hasretle öpüyor ve onlara gurur duyduğumuzu bildiriyoruz. Ay yıldızlı formayı inançla taşıyan evlatlarımız Türkiye ve Türk milletini en iyi şekilde temsil etmektedir. Portekiz maçından sonra özellikle sosyal medyada yapılan dedikoduları, genelde futbolcularımıza ve özellikle de Arda Güler evladımıza ilgili yapılan tartışmaları takip ettim. Arda'nın paylaştığı gibi Türkiye durmak yaraşmaz. Teknik kadronun ve oyuncularımızın morallerini bozacak her türlü açıklama ve söylentileri özellikle imtina etmesinin kanaatindeyim. Netice itibariyle futbolda yenmek de vardır, yenilmek de. Ümit ediyorum ki aslanlarımız Çekya müsabakasından galibiyetle ayrılacaklar. Bunun yanında Avrupa şampiyonu aziz milletimize hediye edeceklerdir. Yarın akşam ekran başında Türk Milli Futbol Takımı'nın muhteşem oyununa inşallah şahitlik edip dualarımızla evlatlarımızı manen yanında olacağım. Ancak Portekiz müsabakasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alan eski ve sabıkalı DEM'li milletvekillerinin yaşasın Portekiz mesajını sosyal medya hesabından paylaşılmasını tam bir namussuzluk olarak yorumluyorum. Meğer ihanet nasıl da gönülleri kapatıp gözleri kör ediyormuş. Bu hain ve sözde milletvekili eskisi şayet emekli maaşı alıyorsa derhal kesilmesi, vatandaşlıktan çıkarılması, sevincine ortak olduğu ülkeye gidip yerleşmesi tek seçenek olarak karşımızdadır. Bayraksızlar, bayraksızlar, yere düşse bayraksızlar, nereden bilsin kıymetini soysuz sopsuz bayraksızlar. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın ve başarılı olsun Türk milleti futbol takımı. Milli sporcularımıza başarılar diliyor, Allah'tan yar ve yardımcı olmalarını diliyorum.